Sevgili kardeşlerim, bu hafta okumamız gereken peraşa NASO? Bütün peraşaların en fazla pasu olanıdır. Tam yüz yetmiş altı pasuk. Tabiri caizse yüz yetmiş altı cümle. Tehilim kitabının en uzun pasukla alfabeta yüz yetmiş altı bölümdür. Talmud'un en fazla sayfası olan Baba Batra kitabı yüz yetmiş altı sayfadır. Sinay Dağı'nda Tora'nın alışının kutladığımız Şavuot Bayramı akabindeki Şabat günü en uzun peraşanın okunması Tora'ya olan bağlılığımızın göstergesidir. Bu peraşanın ana konularından biri aile birliğini, sevgi bağlarının sağlamlaşması, sevgi temelinin üstünde kurulması, Yahudi aleminin aile saflığının önemli belirtilmesi. İkinci konu, Birkat Kohanim. Güncel dualarımızın, Kohenlerimizin İsrail halkını kutsama metninin Tanrı'nın Moşe vasıtasıyla Aaron Akohen'in oğullarına bildirmesidir. Yevarecha Adonai ve işmerecha. Tanrı sizi mübarek kılsın ve korusun. İsa Adonai panav elecha ve kuneka. Yaer Adonai panav elecha. Tanrısal aydının yüzü size nur katsın. Böylece adımı anarak kutsansınlar. Ben de onları kutsayacağım. Bilindiği üzere geleneklerimizde Tora'nın herhangi bir emri uygulanmadan önce bizlere değerini hissettirmek için bir beraka söylenir. Matza yenmeden, alahilat matza, talet giymeden, litatef, betsitzit, tefilin giymeden, yani yak tefilin, yemekten önce el yıkamı berakası, al netilat yadayım. Sukada oturduğumuz zaman lişe bosuka, yemekten önce elimizi yıkadığımıza al netilat yadayım. Aynı şekilde Kohen olanları bizleri kutsamadan önce bir beraka söylerler. Aşer Kideshanu bemitzvotav vetsivanu levarech et amo İsrail beahava. Sen bize emrettin İsrail oğullarını sevgiyle kutsamamızı. İlginç. Tora'nın her mitzva uyguladığımızda beahava yani sevgiyle kelimesi mevcut değildir. Bize iletilmek istenen mesaj İsrail oğullarının Kohenler tarafından kutsanması sevgi bağıdır. Karşılıklı sevgi, birlik ve bağlılığımızın harcı ve çimentosudur. Bir başka versiyonla Tanrı'yı seveceksin, akranını kendin gibi seveceksin çağrışıdır. Sevgiyle kalın. Huzurlu bir şabat. Tanrı'nın hepimizi her türlü beladan koruması dileğiyle hepinize Şabat Shalom.